Hoppala, ne oldu oğlum, çalamadınız ha? Bıçak alıyorum kardeşim. Kardeşime bir kelebek bıçak çözüyorum. Alıyorum. Aldım. Güzel. İyi. Ver. Yeter artık be, karambit karambit nereye kadar ya? Ver. Animasyonu da aç kardeşim. Perullar çok üzülmüş. Suyum yok. Neyse, o da halledilir. Ne? Stilde 15 radyant mi? Yayına düzülerek girdik lan. Hepiniz zamanını görünce istifade işgalinde <laughs> salak. Tamam. Alayım. Kaplamayı kullan. Vay kardeşim. Janti oldum lan. Gel bakayım. Gelin deneyek. Ben de bir su alayım. Hadi. KO mu? Yanlışlıkla KO oldum ya, dur. Nasıl çar değiştiriliyordu? Hah. Şimdi. Arkadaşlık isteği sayıma bakın beyler. Anlayan anladı. Evet. Nasıl? Bana 200 lira harcattınız bunun için. Mutlu oldunuz mu? <laughs> Mutlu musunuz? Hadi bakalım, hoppala hoppala. Kardeşim. Dur. Lan. Trek. Amık çocuğu 50 kuruş var lan. Ha? Sen benim kardeşime yan bakmışsın. Ha? Kardeşim. Niye yan bakıyorsun? Ha? Takayım mı bıçağı lan ha? Cüzdan boşalt lan. Ha? <laughs> Ha? Amcamin oğlu. Ha? Sonra tabii şey değil mi? İyi hal indirimi. <laughs> Saçma sapan. Dur bakayım. İyi. Benim bilekliğim yok. Bileklik yok. Bileklik yok.
Burada. Buradaymış, güzel. Defterin altında kalmış. Hayatımda ilk defa not defteri kullanayım alayım dedim. Defterin altında kalmış şey. Bileklik. İyi, güzel. Evet. Güzel, yayına düzülerek girdik.